BM uyardı. Yeterince yardım girmiyor. Birleşmiş Milletler Ekim ayında gerçekleşen ateşkesle Gazze şeridine giren yardım dağıtımlarının arttığını duyurdu. BM aynı zamanda bölgeye ulaşan gıda ve diğer yardım miktarının halen daha yetersiz kaldığı uyarısında da bulundu. Yardım kuruluşları Gazze'ye kesintisiz yardım çağrısı yapıyor. Yerlerinden edilmiş Filistinlilerse yardım için yerel halk mutfaklarına yöneldi. Tıbbi malzeme, ihtiyaçların sadece %10'unu karşılayabiliyor. Gazze'deki üst düzey bir sağlık yetkilisi, hasta ve yaralıların karşı karşıya olduğu ciddi tıbbi riskler konusunda uyarılarda bulundu. Yetkili, bölgeye ulaşan tıbbi malzeme ve yardımların işgalci İsrail'in son 2 yıldır kasıtlı olarak yok ettiği sağlık sektörünün ihtiyaçlarının %10'unu geçmediğini belirtti. Yetkili ayrıca sağlık personeli eksikliğine de dikkat çekti. Ahlaki yara, intihar ettirdi. İsrail ordusundaki bir İHA operatörü Gazze Savaşı'ndaki rolüne dayanamadı. Orada aldığı ahlaki yara onu intihar etmeye sevk etti. Operatör intiharından sadece birkaç hafta önce yedek kuvvetlerde görev yapan bir subayken savaşın öngörülemeyen sonuçlar doğuracağını ve durdurulması gerektiğini söylemişti. Savunma Anlaşması bağları derinleştirecek. Hindistan'la İsrail, Yeni Delhi'de iki ülke arasındaki bağları derinleştirmeyi amaçlayan bir savunma işbirliği anlaşması imzaladığını duyurdu. İki ülkenin orduları silahların ortak geliştirilmesi ve ortak üretimini teşvik etme konusunda anlaştı. Nükleer denemeler, hazırlıklara derhal başlanmalı. Devlet Başkanı Vladimir Putin başkanlığında Rusya Güvenlik Konseyi düzenlendi. Televizyonda yayınlanan konsey için Rusya Savunma Bakanı Andrei Belousov konuştu. Belousov konuşmasında Rusya'nın tam kapsamlı nükleer denemeler için hazırlıklara derhal başlaması gerektiğine vurgu yaptı. Ya başarı ya çöküş. Pakistan ve Afganistan yönetimi İstanbul'da yeni bir tur barış görüşmesi için bir araya gelmeye hazırlanıyor. Görüşmeler son dakika geçici anlaşmasıyla sonuçlanan önceki görüşmelerin devamı niteliğini taşıyor. Yüksek Mahkeme gümrük vergilerine şüpheyle yaklaşıyor. ABD'de Yüksek Mahkeme döneminin en önemli davalarından biri devam ediyor. Mahkeme, ABD Başkanı'nın geniş kapsamlı gümrük vergileri uygulama yetkisine sahip olup olmadığını test ediyor. Mahkeme savunmaları dinlerken Trump'ın gümrük vergilerinin yasallığına şüpheyle yaklaşıyor. Tino, ulusal afet durumu ilan ettirdi. Tino tayfunu Filipinler'de 114 kişinin ölümüne ve ülke genelinde ise büyük bir yıkıma yol açtı. Devlet Başkanı Ferdinand Marcos Jr. ülkede ulusal afet durumu ilan etti.
Savaş kontrolden çıkıyor. BM, Sudan'da hızlı destek güçlerini yaptıklarının kontrolden çıktığı konusunda uyarıda bulundu. Kuzey Kordofan eyaletindeki şehirlerde gerginlik ve şiddet tırmanıyor. Sudan çatışmasının her iki tarafı da güçlerini seferber etmeye devam ediyor. Öte yandan ABD, Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin oluşturduğu dörtlü mekanizma tarafından sunulan ateşkes önerisi göz ardı ediliyor. Pokrovsk şehri. Durumlar kötüleşiyor. Ukrayna ve Rus güçleri arasındaki sokak çatışmaları şiddetleniyor. Ukrayna'nın doğusundaki Pokrovsk şehri harap olmuş durumda. Askeri analistler Pokrovsk'taki durumun Ukrayna aleyhine kötüleştiğine dikkat çekiyor. Huzurevi yandı. Bosna'nın Tuzla kentindeki yaşlı bakım evi yangına teslim oldu. Yangından kurtulamayan 11 huzurevi sakini hayatını kaybetti. Alınan bilgilere göre yangın, hareketsiz ve ağır hasta sakinlerin bulunduğu 7. katta çıktı. Myanmar'ı unutmayın. Acı çeken insanlar için dua edin. Vatikan Devlet Başkanı ve Katoliklerin ruhani lideri Papa 14. Leo, inananları savaşın vurduğu ülkelerdeki acı çeken insanlar için dua etmeye çağırdı. Papa 14. Leo, dualarında yıllardır süren iç çatışmalar ve iç karışıklıklarla harap olan Myanmar'ı özellikle unutmamalarını istedi.